iki bin iki yılında Dubai'de gayrimenkule yatırım yapma fırsatını kaçıran çoğu yatırımcı şimdi bundan pişmanlık duyuyor. Ve iki bin on beş yılında Alanya'da gayrimenkul satın almayan alıcıların yüzde seksen yedisi şu anda bunu karşılayamıyor. Şu anda ise sadece iki yıl içinde gayrimenkul fiyatlarının yüzde yüz arttığı Kalecik'te benzer bir duruma tanık oluyoruz. Bugünün Kalecik'i yirmi yıl önceki Dubai'nin ta kendisi ve bizim hala bu başarı hikayesinin bir parçası olma şansımız var. Bu videoyu dikkatlice izleyin. Bu videoda Kuzey Kıbrıs'ta gayrimenkul yatırımıyla nasıl kesinlikle kazanç sağlayabileceğinizi anlatacağım. Daha önce Kuzey Kıbrıs'ta yatırım yaptığımız ve Kuzey Kıbrıs gayrimenkul satış pazarında kazanç elde ettiğimiz birçok yer vardı. Bugün ise böyle yerlerin sayısı çok daha azaldı. Peki biz genel olarak nereye yatırım yapacağımıza nasıl karar veriyoruz? Bence mutlaka iki kriterin sağlanması gerekiyor. Birinci kriter, ürün istisnasız tüm müşterilerimiz için ilgi çekici olmalı. Ve ikinci kriter, böyle bir ürünün, yani bu tür dairelerin veya villaların şu anda ve yakın gelecekte biz bu yatırımla ilgilendiğimiz sürece piyasada sınırlı sayıda olması gerekiyor. Bu şekilde bugün çok sayıda alıcı için ilgi çekici olan ancak sayısı daha da artmayacak dairelere veya villalara ya da hem dairelere hem de villalara yatırım yapıyoruz. Bu sayede rekabetle karşılaşmıyoruz. Ve tam da bu nedenle biz özellikle Kalecik bölgesini seçtik. Burası Gazimağusa İskele. Özellikle İskele'de Boğaz adında bir bölge var ve Boğaz'da Kalecik adında küçük bir yerleşim yeri bulunuyor. Neden tam olarak bu yerleşim yeri? Bakın, e, bu daireyi ya da villayı alıp almamaya karar verirken size üç basit soru sormanızı tavsiye ediyorum. Birinci soru şöyle: ben şahsen burada tam olarak bu villada ya da bu dairede yaşamak ya da eğer burası bir tatil yeri ise burada tatil yapmak ister miydim? Çünkü bizim de sizinle birlikte günde yirmi dört saatimiz var. Bunun sekiz saatini uykuya harcayacağız, bir sekiz saatini de işe ya da eğitime harcayacağız ve geriye sadece kendimize ayırabileceğimiz sekiz saatlik bir boş zamanımız kalıyor. Şimdi şu soruya cevap vermemiz gerekiyor. Eğer bu dairede ya da bu villada yaşayacak olsam bu sekiz saati nasıl değerlendireceğim, neyle meşgul olacağım? Bu bölgede, bu komplekste, bu semtte, bu bölgede hobim için bir yer var mı? Hayatımın ilginç ve dolu dolu geçmesi için bir imkan var mı? Eşim neyle meşgul olacak? Sonuçta bütün zamanını ev işleriyle ve çocuklarla geçirmek zorunda değil ya. Çocuklarım neyle uğraşacak? Orada kendilerine bir hobi bulabilecekler mi? Orada kendilerine bir ilgi alanı bulabilecekler mi? Peki neden tam olarak Kalecik? Çünkü orada zaten yaşam ve dinlenme için hazır bir altyapı var. Daha da fazlası planlanıyor. Bakın, Hepinizin bildiği on binlerce gayrimenkulün inşa edildiği bölgeler var. Ama orada tek bir süpermarket bile yok. Orada en iyi ihtimalle bir iki restoran, bir eczane ve örneğin her zaman düzenli olmayan bir iki plaj var. İşte Kalecik'te zaten bir yat marinası var ve bir tane daha yapılması planlanıyor. Bir beş yıldızlı otel inşa ediliyor ve projede bir tane daha var. Zaten çok sayıda ticari gayrimenkul, çok sayıda restoran, güzellik salonları ve spa mevcut. Ve her yıl daha da artacak yeni hizmetler gelmeye devam ediyor. Çünkü bu ticari yapılar zaten inşa ediliyor. Bazıları inşa edildi, bazıları ise planlandı. Peki beş yıldızlı oteller nedir? Bunlar restoranlar, fitness merkezleri, spalar, kumarhaneler ve Türk ile dünya sahnesinin yıldızlarının konserleridir. Ayrıca Kalecik'te adadaki en büyük eğlence parkı olan Adventure World'ün inşası da planlanıyor. Onun alanı doksan bin metrekare olacak. Ayrıca aynı şekilde bir eğlence parkı daha fakat su sporlarına odaklanan bir park planlanan limanın ve beş yıldızlı otelin yanında ayrı olarak inşa edilecek. Böylece bu bölgenin sakinleri yaşam ve dinlenme için muazzam ve son derece zengin bir altyapıya sahip olacaklar. İşte bu yüzden yalnızca Kalecik'te dairelerin kiralanmasından yirmi beş yıl boyunca garantili gelir sunuluyor. Üstelik faiz oranı İngiliz sterlini bazında yüzde yedi buçuktan başlıyor. Ve yönetim şirketi sözleşmede bu oranı her üç yılda en az bir puan artırmayı taahhüt ediyor. Ayrıca eğer yatırım yaptığınız daireyi beş yıl sonra geri vermek isterseniz inşaat firması dairenizi sizden geri satın almayı ve satın aldığınız fiyata ek olarak yüzde elli fazlasını size ödemeyi taahhüt ediyor. Örneğin bir daireyi yüz yirmi bin İngiliz sterlini karşılığında satın alırsanız beş yıl sonra inşaat firması size yüz seksen bin İngiliz sterlini geri öder. Üstelik bu kiradan elde edeceğiniz kazanç ve daireyi kendinizin ya da ailenizin yaşamı veya tatili için kullanma imkanınız hariçtir. Eğer bu gayrimenkule yatırım yapıp yapmama konusunda karar verirken tereddüt ediyorsanız mutlaka kendinize sormanız gereken ikinci soru şudur. Bu daireyi ya da villayı ne kadar hızlı bir şekilde istediğim fiyata kiraya verebilirim? Dairenizi ya da villanızı kiraya vermeyi planlamıyor olsanız bile mutlaka kendinize bu soruyu sorun. Neden bu soruya Kalecik bölgesinde olumlu bir yanıtım var? Çünkü orada az önce bahsettiğim gibi tatil için muazzam bir altyapı mevcut. İstela'nın doğu kıyısında Kalecik ve Bafra'da çok sayıda beş yıldızlı otel bulunuyor ve bu otellerde konaklamanın gecelik ücreti bin ila iki bin euro arasında değişiyor. Ve her aile böyle pahalı bir tatili karşılayamıyor. Oysa bu oteller genellikle sezonda yüzde yüz dolu oluyor. Ama gecelik iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz euroya mal olan daha uygun fiyatlı oteller orada hiç yok. Mesela üç dört yıldızlı otel seviyesinde olanlar, oysa böyle nispeten uygun fiyatlı tatile olan talep çok büyük. Bu yüzden kesinlikle eminim ki Kalecik bölgesindeki gayrimenkuller hem daireler hem de villalar kesinlikle iyi paraya hızlıca kiraya verilebilir.
Değerli izleyiciler, bazıları gayrimenkulü kiraya vererek para kazanmanın artık geçmişte kaldığını, modası geçmiş ve çok karlı olmayan bir konu olduğunu düşünüyor. Oysa ben buna katılmıyorum. Biz burada Kuzey Kıbrıs'ta gayrimenkul kiraya vererek gayet iyi para kazanıyoruz. Lütfen videonun altındaki yorumlarda sizce daha ilginç kazanç seçenekleri neler yazın. Ve üçüncü soru, bir mülke yatırım yapıp yapmamaya karar verirken mutlaka kendimize sormamız gereken bir soru. Eğer yarın bu mülkü ihtiyacım olan fiyata satmak istersem bunu ne kadar hızlı yapabilirim? Neden Kalecik bölgesinde dairelerimizi ve villalarımızı gerçekten hızlı bir şekilde satabileceğimizden ve bundan iyi para kazanabileceğimizden eminim. Çünkü orada altyapı gelişmiş durumda, talep çok yüksek. Gerçekten de insanlar Kalecik bölgesinde tatil yapmak ve yaşamak istiyor. Talep arzı çok aşmış durumda. Ve arz, Kuzey Kıbrıs'ta arzın sınırlı olduğu tek bölge burası. Hatta bu bölge tamamen yapılaşsa bile orada toplamda yaklaşık dokuz bin gayrimenkul olacak. Diğer Kuzey Kıbrıs bölgelerinde olduğu gibi otuz bin, elli bin ya da yüz bin değil. Toplamda sadece dokuz bin gayrimenkul var. Yaşam ve tatil için en üst düzeyde altyapı. Büyük bir talep var çünkü gerçekten yaşam ve tatil için çok ilgi çekici bir bölge ve sınırlı arz dairelerimizi ve villalarımızı tekrar satarken iyi kazanç elde etmemizi garanti ediyor. Ve ben en azından bugünkü fiyatlardan yüzde yüz daha fazla bir artış öngörüyorum. Bu yüzden arkadaşlar hadi zaman kaybetmeyelim. Bu bölgeye yatırım yapmak için hala son vagona atlama şansınız var. Açıklamadaki linkten bize ulaşabilirsiniz. Ekibimiz tüm sorularınızı hızlıca yanıtlayacaktır.